Gördün mü bak, bizden ötesi de varmış. Yaşananların hepsi meğer birer yalanmış. Kaderimde bu da mı vardı, sevdiğimi başkalarıyla göreceksem eğer kör olsun bu gözler, görmeyeyim bir daha. Kaderimde bu da mı vardı, sevdiğimi başkalarıyla göreceksem eğer kör olsun bu gözler, görmeyeyim bir daha. Ya ellerin nerede? Ya beni de götür ya da gitme. Bilirsin sensiz ben hiç yaşayamam ki, ölürüm hasretinle. Yar ellerin nerede? Ya beni de götür ya da gitme. Bilirsin sensiz ben hiç yaşayamam ki, ölürüm hasretinle. Yar ellerin nerede? Ya beni de götür ya da gitme. Bilirsin sensiz ben hiç yaşayamam ki, ölürüm hasretinle. Yar ellerin nerede? Ya beni de götür ya da gitme. Bilirsin sensiz ben hiç yaşayamam ki, ölürüm hasretinle. Yar ellerin nerede?
Araba geliyor. Araba geliyor.
Ay, ne oluyor ya?
Hey! Hey Dur!
Dur beni bekle. Nereye gidiyorsun?
Oo, günaydın. Uykucu müdür, saat kaç? Hı?
Sorma ya. Uyanamadım bir saattir. Alarmı kapatıp durdum.
Sen iyi misin? Bir şeyin yok değil mi?
Yo. Hadi sen geç kalma. İyi dersler canım.
Ne?
Ne diyorum ben ya?
Allah müstahakını versin senin Jale. Aa.
Ne oldu?
E cüzdanım yok.
Belki başka çantadadır.
Benim başka çantam yok ki Jale, bir tane. Eyvah. Tülin'in orada mı unuttum acaba?
Canım, belki moda evinde unutmuşsundur.
Umarım.
Hay Allah.
Yani Tülin şunlardan yemiyorsun ya, hayret ediyorum sana.
Canım sen de mankendin. Bal gibi biliyorsun nasıl yenmediğini.
Ben yoldan çıktım artık. Geri dönmeye de hiç niyetim yok.
E Tülin, sende var mı yeni projeler falan?
E, haliyle var tabii yani teklifler.
Başrol mü?
E ne olacak ki tabii.
Bizim işlerde ne zaman ne olacağı belli olmaz.
Yo, ben öyle düşünmüyorum. Yani insan kendine iyi baktığı sürece...
Aa, çok güzel hatırlattın. Kızlar, kişisel bakım işine giriyorum. Hem de kendi markamla.
Aa, harika canım, tebrikler.
Tebrikler nereden aklına geldi?
Şu bizim Sevda var ya, Sevda Malkoç.
Ha, pilatesçi.
Nasıl da pilatesçi diyor hemen. O da senin benim gibiydi iki sene önce. Boşluğu gördü, işe girdi. O önerdi. E Sami'nin de kontakları var.
Oha! Siz kaç kişi yaşıyorsunuz bu evde ya?
Üç, dört.
Ya biz niye direkt okula gitmedik?
Halimize baksana. Rezil durumdayız. Heh, Ufuk gelsene. Sen istersen içeri gir, ben geliyorum. Bak, şimdi aramızda kalacak söyleyeceğim şey, tamam mı? Senle ben.
Anlaşıldı.
Heh. Annem çıktı mı?
Çıktı Kerem Bey. Ahmet Bey de çıktı bugün.
Babam da çıktı. Vay, başımıza taş yağacak. Nereye gittiğini söyledi mi?
Söylemedi.
Peki, tamam.
Kahvaltı hazırlayayım mı size?
Yok, kahvaltı değil de sandviç yap bize. Açız değil mi? Açız.
Yani zahmet olmazsa.
Ya zahmet olmayacak. İşi onun. Hadi.
Zahmet olmazsa.
Ne zahmeti, hemen hazırlarım.
Ha bir de havlu ayarlı bir tane.
Tabii Kerem Bey.
Üf, nerede bu ya?
Ya benim formam yanımda. Banyoyu gösterirsen ben üstümü değiştireyim.
İstersen duş al önce.
Yok, iyiyim ben böyle.
Emin misin? Yani.
Hı hı.
Bak elli tane duş var evde. Hizmetçi gösterir. Bir de formanı verirsin, ütüler.
Peki.
Ee, acaba yukarıda olabilir. Bir saniye bekle burada. Ben şimdi geliyorum. Tamam. Okey. Ha bir de ortalığı karıştırma.
Aptal ya. Ne karıştıracağım senin odanı?
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.